Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin sıradan ekiplerinden Brest ile ligde Avrupa Ligleri mücadelesi veren Rennes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brest, deplasman ekibi Rennes'i ağırlıyor. Ev sahibi Brest zayıf bir sezon geçirdi fakat ligde kalmakta zorlanmadı. Deplasman ekibi Rennes ise çok iyi bir oyun oynuyor ve bu maçta da favori olan ekip. Kolay bir doksan dakika bekliyorum açıkçası Rennes açısından. Galibiyete uzanacaklardır. Vams, tahmin M S iki oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.